Nereye? sadece bir teşekkür etmeyi diyeyim size. Buranın herhangi bir iyi yönü yok ki. Ya! Burak! Burak her şeyi isteyen şey bir tavrı var. Burak hayır bilmiyor. Hayır dedim, değil mi? <laughs> hayır Burak. <laughs> Oğlum git babandan al. Burak sinirlendi zaman hani resmen böyle gözleri kıpkırmızı oluyor. Bana <laughs> bak. <laughs> Daha şimdi söylemedim mi onu ben? Okuldan herhangi bir öğretmen aradığı zaman korkarak açıyorum artık. Bakıyorsunuz okulda hiç dövmese iki tane üç tane çocuk dövüyor günlük. Buğra bugün ikinci sınıfa gidiyor. Dört, beş fark etmiyor onun için. Dördüncü sınıf, beşinci sınıf, orta bire giden artık onlara saldırır vaziyette. Ya. Okula gittiğim zaman öğretmen direkt diyor. Ben diyor beş dakika önce uyardım, zil çaldı. Dışarıya çıktık, içeri geldim üç çocuğu dövmüştüm. Çocukta bir sevgi eksikliği olduğu için şiddete... Evimizde hiçimiz yok. Burak, yemeden yedin. Yemedin, kalk. Bak, yemek yemediğin için bak ayağındaki yaralar çıkmış gene. Bak, Burak yemek yok. Bir, i̇ki. iki ve süper dediği bu rizanın atlatabilmek için harekete geçiyor. Gelin, lütfen. Oo, bak. Uuu, bak burada.